Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop videosuyla karşınızdayız. Bu airdrop videosu arkadaşlar UniX borsasının düzenlemiş olduğu etkinlik olacak ve bu etkinlikte arkadaşlar sekiz yüz dolara kadar vadeli bonusu kazanabileceksiniz. Sizlere hemen detayları göstereceğim. Ama ondan önce de kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımıza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada V X ile ilgili detayları paylaşmıştık. Bunun yanında yeni airdroplarımız var. Bunları sizlerle paylaşıyoruz. Genel olarak tüm detay Genel olarak tüm bilgilen genel olarak tüm bilgilendirmeler için airdrop kanalımıza katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen borsamızın etkinliğinin detaylarına geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar, borsamız Union X borsası olacak. Bizlere özel tanımladığı bir etkinlik mevcut. Bu etkinlik sekiz yüz dolara kadar vadeli bonusu kazanabileceğiniz bir etkinlik olacak. Bu bizimle ikinci anlaşması Union X'in. Ee, ilk etkinliğin ödeme kanıtları var arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz ilk bunu paylaştığımız zaman on iki Mart'ta, on beş gün önce falandı. Burada katılanlara yüz yirmi dolar vadeli bonusuna kadar ödül verecekti. Ve bunun ödeme kanıtları da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Toplamda yüz yirmi dolarlık vadeli bonusların ödemeleri gelmişti. Bu da ödemeleri gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Yani ödeme kanıtlı bir airdrop bu da. Bu etkinlikte ise arkadaşlar sekiz yüz dolara kadar kazanabileceksiniz. Yapmanız gereken belli görevler mevcut. Onları yapacaksınız arkadaşlar. Detaylarını zaten şimdi anlatacağım. Şöyle ki arkadaşlar, UnionX borsasında bizim partner linkimizde kayıt olmuş olan eski veya yeni fark etmez, e, bu etkinliğe katılabilir. Lakin eski katılımcılar yaptıkları hacmin bir üst noktasını yapmak zorundalar. Mesela önceki katılımcılar için konuşacağım. Bu önceki katılımcı mesela on beş bin dolarlık bir hacim yarattıysa bu etkinlikte otuz bin dolar ve üstünü yaparak bu ödüle sahip olabilir. Ama yeni kayıt olacak olan kullanıcılar ise arkadaşlar üç bin dolarlık hacim yaratırsa on dolarlık vadeli bonusu kazanacak. altı bin dolarlık işlem hacmi yaparsa da yirmi U S D T vadeli bonusu kazanacak ve bu böyle devam ediyor. bir milyon dolarlık hacimde de sekiz yüz U S D T vadeli bonusu sizlere verecek. Lakin her ödülü de ilk elli kişi alacak arkadaşlar. Lakin şunu da belirteyim. Mesela siz on dolara aldınız. on dolar aldıktan sonra yirmi dolar daha alamazsınız. Sadece belli yerde durduğunuz zaman mesela elli bin dolarlık hacim yarattınız. Bu elli bin dolarlık hacimde yüz dolar ödül alacaksınız. yüz bin dolarlık hacimde ise iki yüz dolar alacaksınız. Yani günün sonunda hangisini yaptıysanız onun ödülünü alacaksınız. Lakin bu etkinliğe katılmak için minimum elli U S D T depozit ve bunun yanında minimum üç bin dolarlık vadeli işlem yapmamız gerekiyor. Minimum ödüle sahip olmamız için. Ve şöyle bir nokta daha var arkadaşlar, paylaşmak istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar minimum elli U S D T'nin üstünde bir depozit yaptınız. Bunu bir gün boyunca tutmanız gerekiyor borsada. Ondan sonra direkt çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar gördüğünüz gibi K Y C'ye gerek yok. Çoklu hesap açarsanız eğer burada ban yeme olasılığınız olabilir. Yani I P'ye dikkat etmeniz gerekiyor.
Size verilen bonusun arkadaşlar kullanılabilir limiti yok. Yani istediğiniz kadar kullanıp bozabiliyorsunuz. Kar ettiğiniz zaman karı çekebiliyorsunuz. Mesela grubumuzda bir arkadaşımız UnionX'ten yüz yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu almış. yüz yirmi dolar kar çekti ve hala da bonusu devam ediyordu arkadaşlar. Yani bonusu kaybetmeyene kadar silinmeyecek. Burada da dediği gibi arkadaşlar sizlere bonuslar iki gün sonra verilecek. Yani görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar sizlere bonuslar iki gün sonra verilecek. Bunun yanında arkadaşlar dediği gibi bakın burada, e, bir gün boyunca yaptığınız depoziti çekmeyin diyor arkadaşlar. Ve size verilen bonus arkadaşlar on x değerinde olacak. on x değerinde istediğiniz tokenla vadeli işlemlere katılabileceksiniz. Burada da yazdı aslında size videonun başında bahsettiğim, yani eski kullanıcılar arkadaşlar bu etkinlikte, e, eski ödüllerini alamazlar. Bir üst seviyeye çıkarması gerekiyor. Yani daha fazla hacim kasması gerekiyor burada. Zaten ilk etkinliği açık söylemek gerekirse çoğu kimse katılmadı arkadaşlar. Kimse yapmamıştı. Buna önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü etkinlik güzel, etkinliğin kotası güzel ve bunun yanında arkadaşlar yatırım miktarı da çok fazla değil. Ama tabii ki de arkadaşlar hacim kasarken kesinlikle fee oranlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada ödül alacağız diye de zarara girmemiz hiç mantıklı bir hareket olmaz. Bunun için en mantıklı kararı siz verirsiniz. Etkinlik bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere de burada gösterdim. Notları da gösterdim. Dediğim gibi eğer çoklu hesap açacaksanız kesinlikle I P'ye dikkat edin. Mesela çoklu hesap açabilirsiniz evet ama, e, burada dediğim gibi sıkıntıya girebilirsiniz. Bunun sebebi de şu I P'den eğer ban yerseniz hem ödül alamazsınız hem hacim için kastığınız fee boşa gider. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.